Kapitalizm kıtlık rejimidir. Kapitalizmde her şey kıt varsayılmıştır. Meslekler kıt, gıda kıt, konut kıt, iş kıt. Ekonomi de bu kıt kaynakların yönetimi olarak tanımlanmıştır. Kapitalizm kıtlığı kurumlaştırır. Kapitalist ülkelerde devlet uyguladığı yasal ve politik süreçlerle kıtlığı kalıcı ve sistematik hale getirir. Kapital devletler kaynakları insanların zaruri ihtiyaçlarını gidermek için değil, üreticilerin satış ihtiyaçlarını karşılamak için kullanır. Kapital ülkelerde sadece kaynaklar kıt hale getirilmez. Emek gücü de beyhude ve gereksiz işlerde istihdam edilerek kıt hale getirilir. Kapital ekonomi kitapları iktisadı şöyle tanımlar. Sınırlı kaynaklar karşısında sınırsız ihtiyaçların idaresi. Bu tanımlama daha en başından hatalı bir tanımlamadır. Bir çeşit abundance mindset'le değil de scarcity mindset'le yapılmış bir tanımlamadır. Yani bolluk zihniyetiyle değil de kıtlık zihniyetiyle. Doğadaki kaynaklar sınırlı değildir. Endüstriyel tarzda üretimi yapılmış kaynaklar sınırlıdır. Bu kaynaklara herkesin aynı anda erişimi mümkün değildir. Örneğin sadece zengin ülkelerdeki insanların sahip olduğu endüstriyel eşyaları dünyadaki herkese dağıtabilmek için elinizde dünyadaki mevcut tüm demir, bakır ve kurşun rezervlerinin yüz katı kadar daha rezerv olmak zorundadır. Ayrıca insan ihtiyaçları sınırsız değildir, arzuları sınırsızdır. İnsan arzularına doğal bir toplum yapısı içinde kendi kendine sınırlar koyabilir. Kapitalizm şu şekilde kıtlık yaratır. Her kurum belirli bir ihtiyaç üzerinde tekel kurar. O ihtiyaca belirli standartlar getirir. Toplumdaki bireyleri bu standartlar üzerinden belirli kalıplara sokar. İhtiyaçların sadece endüstriyel yoldan teminini meşrulaştırır. Bu ihtiyaçların üretimi yüksek sermaye girdisi gerektirdiğinden her ihtiyacı para üzerinden pazardan temine zorlar. Bu şekilde piyasa toplumunu yaratır. Bir kez piyasa toplumu yaratıldığında bu toplumda her şey alınıp satılabilir metadır. Bu meta önermesini kabul etmeyen herkesi zorba yasalar yoluyla pazardan dışlar. Artık bambudan ev yapamazsınız. Tüm evler betonarme olmak zorundadır. Isınmak için ağaç kesemezsiniz. Fosil yakıt kullanmanız gerekir. Evden işe yürüyerek gidemezsiniz. Toplu taşımaya ihtiyacınız vardır. Zaten kaynakların kıt olduğu ön kabulü ile birlikte kurumlar tarafından ihtiyaçlara getirilmiş bu standartizasyon kıtlığı daha da şiddetlendirir. Ayrıca pazardaki fiyat dinamikleri de kıtlığı pekiştirir. Pazarda yüksek fiyatlara sebep olan yüksek kar marjları, Üretici sınıfın arzı bilerek kısarak fiyat yükseltmeleri ya da mal ve hizmetlere artan talep karşısında fiyatları daha da yukarı çekmek gibi faktörler, ürünleri sadece belli bir zenginlik düzeyindeki insanlar için ulaşılabilir hale getirerek kıtlığı daha da şiddetlendirir. Kapitallere göre açlık ve yoksulluk problemi kurumlardaki verimsizlik, şeffaflık problemidir. Yapısal reformlardan anladıkları şey de bu kurumların daha işlevsel hale getirilmesiyle ilgilidir. Mahfi Eğilmez, Daron Acemoğlu, Özgür Demirtaş gibi kapital ekonomistlerin yapısal reformlardan kastettikleri şey budur. Bu ekonomistler kendi kurallarına göre işleyen piyasa kurumunun doğasında bulunan, açlığı ve yoksulluğu pekiştiren yapısal bozukluğu ise görmek istemiyorlar. Tıpkı diğer modern kurum ve şirketlerdeki yapısal bozukluğu görmek istemedikleri gibi. Açlık problemi piyasanın tam yerleşip yerleşememesi ya da kurallarının sürekli aksaması ile ilgili değildir. Endüstriyel genişlemenin daraltılıp büyütülmesi ile ilgili bir problemdir. İnsanlar kendi ihtiyaçlarını giderebilecek donanımda yaratılmıştır. Eğer bir insan açlık çekiyorsa ya ciddi anlamda kıtlık ile yüz yüzedir, ya emeği zorla sömürülmektedir, ya kaynaklara ulaşabilmesi engellenmiştir, ya da kendisine çaresiz olduğu, ihtiyaçlarını giderebilecek donanımda olmadığı küçük yaşta öğretilmiştir. Kıtlık gibi çok özel bir durum dışında diğer nedenler endüstriyel genişlemenin ortaya çıkardığı problemlerdir. Örneğin bugün bir New Yorklu'nun hayatta kalabilmesi için ülkesi yeryüzü kaynaklarını dünya çapında sömürmek zorundadır. Amerika dünya nüfusunun sadece yüzde beşini oluşturuyor ama dünya kaynaklarının yüzde kırkını kullanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de parasını ödüyor. Peki şöyle düşünün. İleride dünya nüfusunun yüzde birini oluştursa ve dünya kaynaklarının yüzde altmışını kullansa, nüfusun geri kalan yüzde doksan dokuzu üzerinde yarattığı tahribatı düşünün. Sadece Amerika halkının her ilave refah talebinin diğer ülkelerdeki yoksul halklar üzerinde öldürücü bir etkisi var. Gelişmiş ülkelerdeki seçmenler, siyasetçiler, iktisatçılar, insancıl liberaller üçüncü dünyadaki açlık problemini nüfus besin dengesizliği gibi yansıtıyorlar. Böylece nüfusu denetleyip dışarıdan suni gıdalar vererek insanları hayatta tutabileceklerini zannediyorlar. Bu çok tehlikeli, açlığı pekiştiren bir yanılsamadır. Endüstriyel genişlemeyi sınırlamak yerine insanları beslemeye başlarsanız onlara ulaşmak için daha fazla endüstriyel güç talep edersiniz. Böylece suçluluk duygunuzu azaltıp iktidar duygunuzu pekiştirirsiniz. Sonuç elde var sıfır. Daha fazla sömürü ve açlık.